Evet arkadaşlar, size yine bir tur gününden selam. Henüz tam başlamadım tura. Daha birinci kilometrede güzel bir spot noktası buldum. Başlamadan önce tur hakkında bilgi vereyim istedim. Aslında tur değil, biraz daha çok antrenman bu. Ee, biliyorsunuz Granfondo az kaldı İzmir'dekine. Ee, beş Eylül'de olacak. Start alacak bir Granfondo. Ee, tabii hazırlıklarımız biraz daha ona yönelik oluyor. Ee, antrenmanlarımız da altmış kilometre civarında tutmaya çalışıyoruz en az. Ve üstüne yapmaya çalışıyoruz ki bir işe yarasın. Şimdi tabii e, M T B'de var ama işin ucunda yol bisikletiyle yarışacağım için e, antrenmanlarım daha ağırlıkta onu yapmaya çalışıyorum. Ona ağırlık veriyorum bu ara. O yüzden pek M T vlog çekemiyoruz. Bunu şimdi baştan söyleyeyim. E, o yüzden de M T vlog da biraz sonra kalacak. Ben M T B'de recovery yapıyorum genelde. Yani yirmi yirmi beş kilometre şehre gidip turluyorum. Fazla böyle aşırı yorucu olmayan tur yapıyorum. Hem keyifli oluyor hem de recovery yapmış oluyorum. Neyse şimdi lafı çok uzun tutmayacağım. Bugünkü hedefimi haritaya koyacağım. Yaklaşık elli beş altmış kilometre civarında tutmaya çalışacağım antrenmanı ki en azından bugün de e, kilometresi biraz yüksek olan, çok olmayan kilometrede antrenmanı yapmış olalım. Şunu da belirteyim. Mutlaka şimdi siz şey olan, e, elektrolit olan burada, suyum da burada. Her zaman çift şişe çıkıyorum. Ancak kurtarıyor bu sıcaklarda Antalya'nın sıcağı malum ve nem malum. Spotumuz da böyle. Nasıl ama? Buradan moral alıp yola çıkıyorum. Hadi görüşürüz. Evet, hava epey rüzgarlı. yirmi yedi derece bol nem var ama yirmi derece gayet iyi hissettiriyor. Şu an e, gittiğim yön doğu yönü ve doğudan batıya doğru güzel bir rüzgar esiyor. Gayet şiddetli. Rüzgar burada iyice perişan etti resmen. Açık alanda daha da şiddet artıyor. Oh! Hava karardı. Gözün camını değiştireyim bir dakikada hemen. Evet, gözün camını değiştireyim. Üzerinde daha renkli var. Abi öyle nem var ki durduğun an basıyor üzerime. Evet, spotta böyle bir yerdeyim. Yeni bir köprü başındayım. Deniz. Ben seviyorum böyle köprüleri, denizleri falan, suları. Manzaraları seviyorum. Doğanın parçası. Hoşumuza gidiyor. Evet, ben yola devam ediyorum soğumadan. Hadi bakalım. Evet, Kundu'yu bitirdik. Şimdi Arıyol'dan şeye çıkalım. Expo'ya çıkalım. Biraz uzatmamız lazım.
Oo, tabii açık alanda rüzgar şahane geliyor gene. Karşıdan karşıdan. Evet dostlar, bu yolu biliyorsunuz zaten. Expo yolumuz. Şeyden, Kundu Köprüsü'nden Expo çıkan ara yol. Yine sinekler başladı. Sazlık alanına gelince sinekler rahat durmuyor. Sinek yağmuru feci. Işık gören sinek direkt damlıyor. Her yere çarpıyorlar yüzüme ağzıma. Allah'tan gözlük var. O koruyor. Kaskın içindeki üstündeki deliklerden giriyorlar. Kafama doğru. Çıkabilen çıkıyor, çıkamayan kalıyor orada. Sonra akşam duşla beraber hepsini döküyoruz denize. Şu an yirmi üçüncü kilometre neredeyse. Bu sefer beşer dakikalık çalışmalar yapıyorum. beş dakika normal nabız, beş dakika mümkün mertebe threshold. Öyle öyle yapmaya çalışıyorum. Evet, geldik yine Expo Köprüsü ayrımına. Kilometre yirmi altı neredeyse. Yine trafik olmaması sebebiyle Expo'ya girmeye çalışacağım. Aksi yokuşunda e, biraz Isparta'ya girebilirim. Kilometre artsın diye. Bakalım giriş var mı? Kolay gelsin. Evet, Expo'dan giriş var arkadaşlar yine. Biliyorsunuz trafik yok. O yüzden bu kısmı değerlendirelim. Ama bir yerden sıcak ve taze ekmek kokusu geliyor. Of of. Nasıl canım çekti var ya şimdi. Taze ve somun olsa bir tanesini yerim abi. Evet dostlar. Şu an otuz ikinci kilometre neredeyse. Evet, biraz şeye gidelim. Sağdan Isparta'ya gidelim. Kilometre uzatalım biraz.
Abi burası da enteresan, serin ya. Ya buraya çıkınca bir serinlik geliyor karşıdan. Enteresan bir yer. Oh be. Ha, sol tarafta. Evet, bu sefer klasik yoldan dönmedim. Ama biraz daha uzasın diye çevre yoluna devam ediyorum. İşte kontrol edelim, çalışıyor mu? Çalışıyor mu arka? Sonuçta önemli bu yollarda. Oh, güzel koktu burası, güzel ağaçlar kokuyor. Oh, mis. Saat şu an dokuza yirmi var. yirmi iki var, pardon. iki dakikanın hakkını yemeyelim. Hadi oradan kaçalım bakalım. Evet, burası havalimanının karşı yolu. Havalimanı sol tarafta. Oo, bu ne ya böyle? Evet, geldik. Coca-Cola yolunun. Ne koktu be? Abicim burası da kebap koktu ya. Acıktım vallahi billahi. Yine kanal yolundayız arkadaşlar. Nefay. Gecenin akşamı saat dokuzundayız. Kanalın yan tarafı olunca hava serinliyor herhalde burada. Şu an kırk yedi buçuk kilometre geçmişiz. Devam edelim bakalım hadi. Evet. Evet dostlar. Bayağı bir speed attım. O şey yolunda, kanal yolunda. Yaklaşık bir sekiz dokuz dakika sürdü. İşte bu threshold yapmaya çalışıyorum böyle son gücümle. otuz altı civarında gittim ortalama. Şu an elli iki kilometre olmuş. altmışa yakın olur. Artık ufak tefek eksikler günahımız olsun. Ne yapalım? Yolda görüşürüz. Hadi bay.
Şu an önünden geçecek. Şöyle göstermeye çalışacağım. Yakalayabilirsem. Evet. Geldik. Lar tarafına. elli dördüncü kilometre oldu. Artık ben soğumaya geçiyorum. Burada kaldı en fazla iki kilometre. Bu tempo düşürüyorum iyice artık. Kapı önünde görüşürüz sizler. Hadi bay. Geldik sonunda bu turun sonuna. elli beş sıfır bir kilometre yapmışız. altmış hedeflemiştik ama beş kilometre yanın payımız oldu. Yapacak bir şey yok. Eh, bu tur da böyle oldu. Neyse arkadaşlar, işte hazırlanıyoruz. İzmir'deki Granfondo'ya, Turkcell Granfondo'ya. İnşallah bir mani olmazsa katılacağız. Onu da videonu çekeriz. Bir mani olmazsa sizinle paylaşmış olurum. O zaman hadi bakalım. Tekrar görüşürüz sizinle. Kendinize iyi bakın.